Bir de sizin bir üzr istəyirəm, isminiz nə?
Ben Selçuk Bayraktar.
Selçuk Bayraktar bu.
O günlər mən deyə baxın. Mən sizi o günləri vallahi mən sizi
Yavaş yavaş. Patlayacak bak patlayacak.
Yeniden başlayacağız sohbete.
o günləri televizorda bizim Ali Başkomandanla gördüm.
Hadi yeni başladık ha.
Evet.
Mən baxıram amma tanışlıq gəlir
Tanıyamadınız.
Çıkar, çıkaramadım maskeden ha.
amma vallahi deyirəm.
Maskeden.
Vallahi çox fəxr edirəm vallahi. Siz Allah razı olsun.
Evet.
Bayraktar yəni bizi bizim həyatımızı çox kurtardı.
Sağ ol. Estağfurullah. Estağfurullah.
Eğer biz 3000 şəhid verdiksə Allah onlara rəhmət eləsin.
Amin.
Bayraktar olmasaydı bəlkə bir 10 min verərdi.
Allah razı olsun. Sağ ol. Allah acı şifalar versin.
Allah şeref
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ
Sağ olun, nənə, çox sağ
Çocuklara
ol, sağ
olun.
selam.
ol, sağ ol.
Sağ olun, çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
O bilsə ki, o bilsə ki siz onu vermişsiniz hediye. Vallahi yerdə göyün olsa.
Var şey ismi ne çocukların?
Ali.
Hayır.
Çekin video. Öbürünün ismi ne?
Ve
Aylin.
Aylin.
Aydın. Ha.
Video yazdı.
Videoyu alın. Babayla siz oradan çekin.
Evet, çek. Bunu da ver.
Ha. O öbürünü öbürünü.
Ya ya o ya O değil, o değil. Maket, maket o birisi.
Öbürünü
O birisi, o birisi,
Ya ya
maketleri.
o onu, onu.
şey paketin içinde.
Yok paketin içinde.
Paketin içinde. At çıkartma.
Tamam. Şöyle ha. Çekin şeye. Şöyle videoyu alın ha.
Video.
Bir de.
Ali ve Aylin kardeşime Türkiye İstanbul'dan selamlarla. Babanız Kahraman Gazi'mizle tanıştık. Şerefler olduk. Allah razı olsun. İnşallah siz de daha büyük eserler yapacaksınız. Bayraktar TB2'den. Çok daha öteye taşıyacaksınız.
Bunu da
Size de Karabağ Azerbaycan'dır.
Karabağ Azerbaycan'dır değil mi? Evet, evet, evet.
Evet.
Allah razı olsun. Çok selamlar.
Sizden de yeni, iyi, yeni bir şeyler gözlüyoruz. Bekliyoruz.
Allah razı olsun. İnşallah devam ediyoruz.
İnşallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Allah vallahi size sağ olun.
Allah'a emanet.
Allah şefa versin.
Çok sağ olun.